Hocam neden yenildi Galatasaray? Net sorayım.
Neden yenildi? Çekirge bir sıçradı, iki sıçradı, üçüncü de sıçrayamadı. Şimdi Şampiyonlar Ligi oyunu farklı. Ligde ben hep burada söylüyordum. Galatasaray iyi oynamıyor. Sıkıntısı var. Son altı maçı baz alalım diyordum hep. Son altı maçı baktığımızda lige ona göre konuşalım. bir iki sıfır Antalya'yı net orada yendiler. Geri kalan beş maçın ikisinden bir sıfırlık skorla ayrıldı Galatasaray. İstanbulspor'u yendi bir sıfır, Çaykur Rizespor'u yendi. Ankara Gücü'nü on kişi kalmış Beşiktaş'ı ve Kasımpaşa'yı da iki bir yendi. Yani zaten bıçak sırtında gidiyordu ligde. İstenilen oyun oynamıyordu. Tabii bunun nedenlerini araştırdığımızda bir bir kere bana göre e, Kerem'in on numarada yanlış bir ısrarı Okan Buruk tarafından.
Hep söylediniz bunu.
İki, iki Icardi'nin hep söylüyorum sakat sakat oynaması. Üç, bana göre rotasyon iyi yapamaması. Dört, değişikliklerin iyi olmaması Galatasaray adına.
Maç sırasındaki.
Yani tabii mesela buna Bayern Münih içerideki e, mesela baktığımızda Galatasaray'ın Ali Sami Yen'de oynadığı ilk maçtaki değişiklik. Yani ikinci yarı bağırıyor maç. Yani değişiklik değişiklik çağırıyor. Ve de Okan Buruk bu değişiklikleri böyle pragmatik hemen ikinci yarının başına veya kötü oynadığında takım hemen yapan bir teknik adam da değil. Onun için bu sıraladığım konular tabii ki başlık kazanıyor. Bana göre Galatasaray'ın daha büyük bir sıkıntısı olabilir. Olmasına buna dikkat etmesi gerekir. Galatasaray bu kaybettiği üç puanı bir şekilde geriye alabilir. Her takımdan alabilir. Yani bunu bir şekilde tolere edebilir. Evet yenildi Hatayspor ama daha büyük benim gözlemlediğim sıkıntılar, yani oyuncuların geçen seneki gibi Cüneyt o enerjileri yok. Bir kulübeye bakıyorsun maçtan önce. Ya ben Mertens gibi bir oyuncu. Mertens Napoli'de oynarken severdim, sempatikti falan. Yani orada elma yemesi mesela ben futbolculuk dönemi veya antrenörlük dönemi veya bu kadar yurt dışına gittik, bu kadar maç yorumladık, gezdik. Yani elma yiyebilir bir oyuncu, muz da vardır. Evet hmm. bir ara oyun gibi, evet yiyebilir oyuncu. Yani bunda bir e, bir sıkıntı yok. Ama yani soyunma odasına bunu yiyip oraya gelebilirsin. Yani bir rahatlık var. Ndombele'nin bakıyorsun vücuduna. Zaha oyundan çıkıyor. Zaha, yani Zaha gol atmadı. Golü attıran Erce'dir. İkram etti. Zaha sahada yok ve de Zaha bir tavırla falan böyle çıkmalar. Yani Galatasaray'ın geçen sene kadrosunda bu yoktu. Yani oyuncuların e, daha böyle e, yani sanki yani mağlubiyetten daha fazla bu halleri mesela ben bir oyuncu olarak veya çoğu illa futbolun içinden gelmeye gerek yok Cüneyt. Sizler de Serkan da çok deneyimli veya bizi izleyen çoğu insan da üç aşağı beş yukarı futboldan anlayan insan o kulübedeki hali anlar. Benim gördüğüm kulübelerde ne vardı biliyor musun? Bir tarafta maçı kazanmaya inanan kulübesiyle sahadaki oyuncularıyla birbirinin açığını kapatan Bir Hatayspor var. Daha kulübeden ve de aynı şekilde saha içinden birbirinin açığını kapatmayan, vurdum duymaz. Yani oynamayan oyuncular hiç böyle, yani vücut dillerine bakıyorsun Nelson'un falan var ya, yani hiç o yani yani Ndombele'nin, Mertens'in, ya bu oyuncular sahaya girse ne olacak? Yani en büyük sıkıntının bu olduğunu düşünüyorum Galatasaray'da bak. Galatasaray saha içinde bir şekilde az önce de söyledim. Bu Hatayspor mağlubiyetini önümüzdeki hafta galibiyetlerle tolere edebilir. Ama buna dikkat etmesi gerek Okan Buruk'un. Bu daha büyük bir sıkıntı gibi görünüyor. Şimdi Galatasaray bakıyorsun yüzde bir topla oynamış. Galatasaray'ın pozisyonlarına bakalım. Ezbere konuşmayalım. Yani Galatasaray çok... Galatasaray golü attığı pozisyon dönen top, duran topun falan bilmem devamı. Kaleci Erce'nin bireysel hatası. İki topu direkten dönen duran toptan. Abdülkerim Bardakçı'nın kaçırdığı duran top. Hareketli oyunda yok. Yani hareketli oyunda kaçırılmış, organize olmuş bir Galatasaray atağı yok. Yani Galatasaray'ın e, sağ, sağ içi organizasyonu tamamen yanlış. Yani top ayağında hücum etmekte zaten bu az önce onu baz alarak söyledim. Hı hı. Yani bir tek Antalya haricinde balık sırtı maçlar geçiyorsa bir sıkıntı var. Yani Galatasaray takımı yerleşik savunmaları top ayağında hücum edemiyor. Sen bu Kerem'le bu o öndeki oyuncuları oynatamazsın. Kerem de bir şekilde performansı geriye gidiyor, farkındaydı. Bir tek Kerem niye oynuyor biliyor musun? on numara. Dikkat et. Ziyech oraya geçtiğinde aynısını yapamıyor veya takımda orada oynayacak oyuncu yapamıyor. Mertens de daha atletik, daha hızlı de pres yapıyor Cüneyt. Kurulumda iki stoper genelde, dörtlü oynuyor savunmalar. Icardi birine gitti. Kerem dikkat et. yüzde yüz gidip hep presi başlatan merkezdeki santraforlardan biri gibi. Icardi'nin arkasında. Onun haricinde bir pas, yani bir pas kanalı oluşturmuyor. Yani orada dönüp alan yaratmıyor ve de ısrarla kötü oynayarak aynı şekilde onu oynatıyorsun. Yani Galatasaray'da işte Zaha bakıyorsun bir oynuyor, bir oynamıyor. Onu oynatmak için o denkle bozuyorsun. Aynı şekilde mesela Ziyech diyorsun. Ziyech hiç savunmada yok. Bir de içeri kat ediyor. Yani Ziyech de Zaha'nın esasen eli çok açık hücum ediyor. Yani onlar ters ayakla oynadığı içeri kapat, dışarı yönlendir. Ters ayaklarını, güçsüz ayaklarına birini sağ, birini sol ayağına yönlendir. Çizgilere gitme Galatasaray yine sıkıntı yaşar. Yani bakıyorum ben Oliveira'ya mesela özellikle ikinci yarı ya gitti ikinci santrafor gibi oynuyor kafasına göre. Yani bir de bir şey var, Okan Hoca veya antrenörlerde şunu söyleyeyim, Okan Hoca veya diğer e, yani diğer Okan Hoca özelinde genelleme bir şey yapayım. Ben bunu anladığım yok. Sen bir organizasyon yapamıyorsun. Bir prensibin yok. Ne gibi? Ya yerleşik savunmaya, organize olmuş bir savunmaya hücum edeceksin Cüneyt. Bununla ilgili bir şey yok. Zaten son dakikalar gördüm, doldur boşalt yapıyor Sanchez. Antrenörler, Okan Hoca da herhalde bunu konsul oyunu falan zannediyor. Diğer antrenör arkadaşlar da ne kadar fazla atak oyuncusu içeri atarsak maça hükmedeceğiz ve gol atacağız gibi düşünüyorlar.
Ama ceza sahası üstünü kuramamış hocam. Az önce ısı haritasında ekrandaydı.
Yok işte.
Ceza sahasında kırmızılık yok hocam.
Sen sen tabii sen yetmiş üç yetmiş üçte geç kaldı hamleleri yapıyor.
Bakın getirdi yönetmenimiz yeniden. Monitörünüz de var.
Mesela girdi E, baktığımızda işte e, santrafor işte arkasına oyuncu değişiklikleri yaptı. Birçok bakan bu Mertens yaptı değil mi? Hı hı. Yani beşe beş bir dengesiz bir oyun oluyor. Diyorum ya konsul oyunu gibi oraya oyuncu aldık gol atacağız. Aksine orada tabii orta saha yok, ceza sahası içine giremedi.
Orta sahada kümelenmiş belli ki oyuncular. Oyun orada oynanmış hocam.
Şöyle diyorum ya bak maçı Galatasaray'ın evet gördüm, karşıda da gördüm Cüneyt'ciğim, oradan da gördüm.
Harita bize onu gösteriyor hocam. Size bakarsanız orada var hocam. Ha, görüyorsunuz, tamam hocam.
Ya ne biliyor musun? Duran toplardan dikkat et ya. Yani duran toplar maçı bir daha izleyenler baksınlar Galatasaray hangi pozisyonları ne zaman girdi? Duran toptan direkten dönüyor değil mi Sanchez'in? Diğer oyuncu direkten dönüyor. Abdülkerim Bardakçı çıkarıyor, kaçırıyor. Duran toplardan yarattılar en büyük pozisyonu. Galatasaray tek attığı işte gol pozisyonunda da Zaha'da Erce orada tutmasa arkadaşa yumruklasa o golü de atamayacak ya. Ya Galatasaray takımı bunun altından bu kadro kalkar mı? Kalkar. Ama Galatasaray takımında daha önemli sıkıntılar var. Yani az önce de söyledim. Bir ego savaşlarına falan o kulübe oynayan, oyuna girmeyen, oynamayan oyuncuların yani jest, mimik, tavırları. Kardeşim sizin mukavelenizde hepinizin ilk on bir mi oynamak falan mı yazıyordu? Bizlerin haberi yok. Sen profesyonel oyuncusun. Sen ne yapıyorsun? Kulüp vermediği zaman paranın için ne yapıyorsun? FIFA'ya şikayet ediyorsun değil mi yabancı oyuncular? E sen Galatasaray'a gelmişsin, oynamayabilirsin. Demek kendini sorgulayacaksın. Sen insan mutlaka hoca onu oynatır. Ha Okan Buruk e, bakıyorsun Bayern Münih maçından iki tane oyuncu oynattı. Kazımcan'la Oliveira. dokuz tane oyuncu az önce de söyledim. Ya Galatasaray takımı e, yirmi bir günde altı maç yaptı. Rotasyon yapmaz mısın Cüneyt? Daha enerjisi yüksek oyuncularla oynamaz, oynamaz mısın? Oynarsın.
Sezon başından beri geniş kadro dedik, iyi transfer dedik.
Yani geniş kadro diyorsun kurdu. Ama geniş kadro bir daha söylüyorum. Sanchez'in haricinde performans veren yok. Zaha'ya bakmasan bugün düştü falan önüne attı. Zaha sahada yok. Yani Ziyech beklenenin altında. Yani şöyle bir bak yani gelen transferlerin de hiçbir katkısı yok. Bir de Icardi olmadı mı? Yani e, ciddi anlamda saha içinde çok ciddi sıkıntılar var Galatasaray'ın. Ya zaten Galatasaray'da Tete'ler, Ziyech'ler böyle Zaha'lar çok böyle gol üretecek falan değil. Onun için Kerem'in kıymetini bilsinler. Bir de Icardi oynamadı mı Galatasaray fişi çekiyor. Pozisyon bulmakta da sıkıntılı. Bak en büyük sıkıntı Icardi'yi gözlemlemesi gerekir. Icardi sıçrayamıyor ya. Yorgunluktan, adam sakatlıktan sıçrayamıyor ya. Ya bunu görmesi gerekir. Bakan mı bu oyunların oyunu değil. Burada seninle dün konuştuk hatırlıyor musun? Şimdi Bayern Münih maçında Kim Min-jae ile attığı golde bir alan vardı. Burada alan kalmadı. İki santraforda yok. Yani biz Bakambu'yu işte Bursaspor'dan, Villarreal'den e, yani bildiğimiz oyuncu ama genelde o bağlantı oyuncusu değildir Bakambu. Bir de top getireceksin. E Sacha Boey zaten tuttu oyuncu bir gol bir asist yapıyor. E solda zaten sol beksiz on kişi oynuyor Galatasaray. Yani on kişi oynuyor Galatasaray. E önde bakıyorsun senkronize olamıyorlar ikili. E genişlikten top yok. Geçen seneki kadroya Icardi'ye daha fazla Kerem başta olmak üzere top getiriyordu. Şimdi oyuncuların ismi var.
Sahada o isimlerinin ya, e, cisimlerini ara da bul. Hiçbir şey yok. T T T'de yok. Ziyech de iyi futbolcu mu iyi futbolcu. Zaha'da hiçbir şey yok. Bir de şunu söyleyeyim. Zaha santrafor böyle oyunlarda oynamaz. Crystal Palace'da en iyi sezonu iki bin yirmi bir yirmi iki galiba on iki gol bir asist. Cüneyt orada oynadığında dört üç, dört beş bir gibi bugün nasıl Hatayspor oynadı ya, topu bırakıyorlardı, açık alana çıkıyordu.